Arkadaşlar merhabalar. Bu derste e, herhangi bir Word dosyasını e, ufak bir yazılım kullanarak e, nasıl P D F'e dönüştüreceğimizi göstermeye çalışacağım. E, öncelikle Do P D F diye bir program var. E, videonun altında onu direkt indirmeniz için bir link vereceğim. Onu e, çok basit bir şekilde kuracaksınız. Beraber yapalım isterseniz. Öncelikle indirmiş olduğumuz, yani size verdiğim linkten indirdikten sonra indirmiş olduğumuz dosyayı install now diye E, tıklıyoruz oraya. Yani gerekli herhangi bir izin istediği zaman da verin. Suyuna gidin. Çok şey yapmayın. Kızdırmayın onu. Bekliyoruz şimdi kurulmasını. Bayağı ağırdan aldı yalnız bu sefer. Normalde bu kadar uzun sürmez. Benim bilgisayar biraz e, yordum bugün onu. Bayağı da ısındı açıkçası. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Close, yani kapat seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi bu herhangi bir arayüzü olan bir program değil. Sadece bir eklenti olarak çalışıyor. O yüzden hani programın ayarlar kısmını vesaire aramanıza gerek yok. Şu anda bu e, kullandığınız Word iki bin yedi, iki bin on, iki bin on üç veya iki bin üç e, programlarına entegre olarak çalışır. Yani bir uzantıdır. Şimdi mesela şurada herhangi sizin hazırladığınız herhangi bir dosya. E, buradan e, dosya yazdır seçeneği ile ya da hiç buraya gelmeden kontrol P seçeneğine tıklayarak geldik. Şimdi burada yazıcılarımızı görmek için şuraya tıklıyoruz. Yani bu menü sizde farklı olabilir eğer kullandığınız Office programı farklı ise. Yazıcılar kısmından burada Do P D F sekiz yazıyor. Yazıcı olarak onu seçiyoruz. Yazdır diyoruz. Şimdi buradan yüksek kaliteyi seçiyorsunuz. Siz isterseniz medium'u da seçebilirsiniz. Fark etmez. Şu Browse seçeneğinde e, masa üstünüzü gösteriyorsunuz. Burada örnek verelim. E, ders yazalım. E, P D F olarak kaydedeceğiz. Yolunu da gösterdikten sonra daha işimiz bitmedi. OK butonuna tıklıyoruz ve şu anda hazırlamış olduğunuz P D F dosyası bu şekilde açılıyor. İsterseniz buradan da bakabiliriz. Bu şekilde istediğiniz Word dosyasını P D F'e çevirebilirsiniz. Sadece Word'ü değil, burada PowerPoint'te hazırlanmış sunumları da çevirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.